Öyle pompalar çıkardın.
Bombayı kur ve patlat.
Yeni yıla mı girdik?
Evet arkadaşlar, şimdi
Burada 3 dakika var.
oyun nedir? Nasıl? Hepinize merhaba arkadaşlar.
<clears throat> Hazırlık yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine biz yine karşınızdayız. Haritamız Safranbolu. Yanımızda eski kulak kesiklerden Şadi, eski kulak kesiklerden Baki, yeni kulağı kesik olan <laughs> Aykut var.
Bak. Bak.
<laughs> Aykut geçenki videolarda diyor ki benim niye kulağım kesik değil?
Bak.
<laughs> Dedik keseriz.
Gelene gidene, gelen gidene eski kulak kesiklerden arkadaş dedim, ben niye değilim?
<laughs> Benim niye kulağım kesik değil diyor. <laughs> Adamlar 4
Muhteşem
Dedim bu iş böyle
şamar.
bir yeni yıl akşamı.
olmaz.
Şamar bam edecek gene.
Lan takamadım.
Yeni yıla arkadaş arkadaş.
Evet, katıldı 5. de. Güzel.
Adam UTS oynuyor lan, bak lan.
Karşı iyi galiba ya.
El patron
İyi mi?
Psikopat UTS
UTS.
Bomba bölgelerini koru.
almış.
Bakalım iyi mi?
Hannibal fena değildi herhalde ya.
Şadi'den karşılarımıza direktifler geldi.
Vienna. Kanka kısayı alın da uzun salın bana.
Bahadır ölecek kısa şimdi bak.
Kısa 2 lan. Oh oh oh. Kısa 2. Bir tane daha var.
Ben bakıyorum Yiğit, ben bakıyorum.
Tamam.
Oğlum çok seri geldiler lan, yerleşemedim.
Ben de dedim <laughs> ölecek dedim, direkt öldü.
Baki'ye bak.
Baki nereye vurdun?
Helal lan Baki.
Kadıköy'le.
Şadi.
Yüzümü kaşıyor.
Zula kazandı.
Ha.
Baki mükemmel.
İyi oldu.
Oğlum demin biri inledi.
Mükemmelsin Baki.
Vienna şeyden mi geliyor? Hannibal'dan mı geliyor?
Bomba bölgelerini koru.
Yo, onda mikrofonu yok. Allah Allah.
Helalsin oğlum Baki.
Bak. Bende yok. Bahadır'da yok. Başka kimde var bilmiyorum.
Uzun var ha bak.
Oha direkt bana sıktı, görüyor musun?
Lan mid geldi. Abo altı canım. Vay ağzına ya.
Bak var mı?
Vurdu galiba.
Nasıl ölmüyor ki ya? Nasıl ya?
Abi adam L L L abi nasıl?
Kısa canı bir.
Kanka o işte altı canım bıraktı.
Baki kısa gir abicim.
Traktör önündeydim. L bomba yedi.
El patron canı bir.
Sıçtık Cafer.
Dur dur dur, traktördeyim dur.
Al. Helal oğlum, altı canım var ha.
Helal olsun.
Lan nereden sıkıyor? Yere lan.
Kısadan at, kısadan at. Helal.
Kısa kısa öldü öldü.
Lan adam.
Abi
Adam
adam mid
Bu da B.
mid'deymiş birader.
zeytinlik. B gidiyor. B kapı geçiyor. Kaçırdım Baki.
Lan fake attı be.
Girdi içeri Baki, girdi içeri.
Helal.
Helalsin Şadi.
Zula kazandı.
Eyvallah. Sığıra bak, açmış zoom'u bizi kesiyor.
Ulan adam B'ye gelmiş oturmuş. Nasıl bir şeydi?
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben çözünürlük değiştirince oynayamıyormuşum ya. Diğer maçta oynayamadım. Acısını bunda çıkaracağım.
Ya ben eskiden 1024'te oynuyordum. Fena değildi de şu an 1970'te.
Ben de 1024'te oynayamam.
Buna alıştım.
Mid smokladılar, sızabilir ha, dikkat edin.
Abi long.
Kısa kalabalık ya. Ya vuramıyorum, delireceğim.
City. Ninja
Helal.
Ninja.
Kısa var.
Short.
Evet arkadaşlar.
Abi long bir can.
Erkek short.
Long bir can.
Alt tüne mid kapı.
Kızın canı bir. Şu şeyde uzunda. Geldi gitti abi.
Eski kulak kesi kaçırdı onu.
Kaçar o. Allah kahretsin.
Mit.
Bizim adam atıyor bir de.
Solda kanka.
Bak.
B'ye döndü bizim adam.
Abi havuz şey.
Bahçe.
Balkon balkon.
Konuşamıyorum.
İndi aşağı.
O beni çoğaltır, tehlikeli gibi.
Kısa vurmasın seni.
Helal ki.
Abi adam bence çok şeyde kısa geliyor.
Kısa bence.
Gördün onu.
Bak bak bak.
Aa.
Bıçağı var onun. Onun bıçağı var.
Duydu seni bence.
Duymadı. Yapma be. Kanka hızlı hızlı oynasaydın ya üstüne.
Ulan. Ulan videodakilere şov yapayım dedim. Ay anasını avradısını ya.
<laughs> Kanka hızlı
<laughs>
İyi daha burayı keser.
oynasaydın almıştın onu.
Kes abi.
Bok gibi öldük.
Oğlum adamın önüne shift'e çıkılır mı ya?
Oraya edit yap fail diye.
<laughs> Fake.
Sen ilk de bir ses verdin, onu uyardılar bence.
Lan merdivenden geri iniyor. Çok merdivenden geri indi.
Sığır dönmez sandım da. <laughs>
Öldü ki.
Salak.
Gladio kazandı.
La verdiğimiz ele bak.
Ya ulan ya.
Bomba bölgelerini koru.
İki mid koşuyordu.
Şöyle siftahı bir açalım.
Birini ben birini sen gördüm.
Oy helal lan size.
Helal.
Hadi be. Karanlıktan vurdu beni.
Baki arkalasana.
Dur.
Helalsin oğlum.
Savaşı var.
Uzuna döndü. Karanlığa baksana Aykut. Kendi base tarafı.
Oğlum bu adam nereye kayboldu?
Olsun. Alt tünel.
Adam B kırık mı?
Bir can bir can. Alt tünelde.
Alt tünel bir can diyor.
Çıktı üstüne, üstüne çıktı.
Bizim adam da o. Tamam öldü.
Onda
Alt tünel indi alt tünel.
Alt tünel adam.
hoparlör yok.
Öldü.
Öldü.
Zula kazandı.
Helal.
Ya öldü ya.
Bahadır olayı gördün değil
Bu nasıl elit
Bomba
mi?
olmuş ya?
bölgelerini koru.
Ne oldu ki?
Kısa başındaydı adam. Ortadan kayboldu. İki alt tünelden çıktı. Bu nasıl bir şey?
İlginç bir şey.
Abi şeyden geri base'de ortadan tünel.
Millet maraton koşmaya.
Baki sapla arkadan.
Aim koyduk, görmüyoruz.
O ne? Ne yapıyorsun lan? Karma mı attı?
Aykut'a bak Aykut'a.
Seri B geliyor lan. <laughs> Ben de
Aykut'a bak Aykut'a.
Helal.
vurdum çünkü.
Helal.
4 canım kaldı ama.
Kısa mı?
Kısa Xbox'a doğru bomba attım. Yemedi.
Catwalk var la herhalde.
Nerede?
Info.
Bilmiyorum ki, catwalk herhalde.
Kısa olabilir.
Short.
Tünel herhalde lan.
Zula kazandı.
NT'yi aldım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi AUG daha iyi ya. Şu an MPT biraz kullanıyor.
Oğlum MP3.
AUG daha
MP'de uzağa çok güzel vuruyor da.
Ya bombayla uçurmazsın
Mid
Al Osman'a bak.
ama ya.
mid mid.
Long öyle. Long var.
Kısa var. Kısa iki bomba mid Xbox tarafında.
O adam kendi base tarafında. Bak sniper atıyor bak, duyuyor musun?
Gördüm.
Long geliyor. Bas üstüne cana bir on.
Ya midden korkuyorum ya.
İki tane var o başka. Traktörün arkasında bir tane de. Eyvah.
Oha ya. Long 2. Birinin canı var ya bir. Ana
Eyvah.
Lan L gelmiş ulan ya.
Eyvah. Uzun traktör arkası.
ya.
Bomba kuruldu.
Kör etme bizi, kör etme bizi. Kör oldum. Gözlerim kanıyor. İtfaiye çağırın.
<laughs>
Aykut Langırt oynar gibi adamlarla oynuyor anasını. Bir gol. Helalsin. 2-0 oldu. Uzun da bence kanki. Sisle. Helal ki.
Bence L'de.
Bence orayı sislemeseydin be. Kısa. Alt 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 alt.
Lastik lastik.
Tekerde tekerde lastik.
Lastik lastik. Gitti. Adam vur bari.
Helal sana.
Gladio kazandı.
Bota bak, durduğu yere bak. Kafayı yersin ya.
Enteresan ya.
Bence L'de.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de L'de.
Hem de çok ilginç. Ay!
Bahadır kısa başı varsa bomba atayım.
Aldım ben şunu.
Bubble'lar içi var ha. Baki iki bombamı yedi.
Biliyorum ben.
Kısa sis.
Yemedi kısa başı.
Attım ben de. Benimki ne yemedi?
Ben yemedi diyorum. Niye atıyorsun?
Uzun geliyor herhalde. Mid. Mid girdi.
Orta var.
Mid beni vurdu ya.
Tek yem.
Zula kazandı.
Helal.
La nasıl sniper nasıl?
O değil az kalsın ölüyordun ha.
Bomba bölgelerini koru.
Abi 4 sınıf yaptık ha.
Ne olsun.
Adamlar çöp ya.
Bir tek yemedi, tek yemedi.
Nerede? Tek yemeyen nerede?
TBS, TBS. Tek yemedi ya. Oğlum ben vallahi söyleyeceğim şimdi. Bildiğim normal gövdesine vurdum.
Allah! Alt tünele girdi.
Kısa başı döndü biri uzundan.
Karından biri tek yemedi.
Helal.
Ya kafa gitsen şaşarım.
Başı bak.
Tükürdüğümün oyunu.
Tam sağ.
Ya biliyorum oğlum, bir tane de orada var.
Yani tek yemediydi o ya.
Ha, malla kaldık, hadi oynat bakalım.
Ha, biri tek yemedi abi. Long geldi.
Uzun geliş hadi.
Yiğit abi şu an hileyi açtı, bakıyor ona.
Şurada ikili taş. <laughs>
Gördün onu, öldü.
Bak bildi, gördün
Gördün mü?
Öldün çık.
mü?
Hileyi gördün mü?
<laughs>
<laughs> Şuraya gel.
Lan Gobel nereye bakıyor?
Adamlar B oynamayı tercih etti.
Lan tek yemedi bu lan. Keşke desenim olsa.
Hadi lan B girişisi.
Lan millet eşsiz desen için full teklif almış ya la. Vay arkadaş.
Eşsiz değil ki, efsane bu ya.
Ucuz olsaydı ben
Yok
Eşsiz gözüküyor ama
de alırdım.
eşsiz oldu bunlar.
yok, sonra efsaneye çevirdiler. Efsane eşsiz diye gözüküyor ama efsane gözüküyor.
Ucuz olaydı ben de alırdım.
Lan tek yemedi ya.
Aga be.
Ya tek yemedi o ya. Bak alamayacak ben eminim.
Öldü.
Adamın mikrofonu yok mu? Konuşsana.
Yok duymuyor.
Ban yemiş kanka.
Bu sniper bilmiyor, öldü.
Bu da vuramaz ki, tek yemediydi o kadar.
Adam gitti lan gitti. Bombayı kuracak. 20 saniyesi kaldı. Koş lan koş.
Bomba kuruldu.
Tak etti öldü.
Adam bak üstten kesiyor, üstten kesiyor.
Öldün çık.
Elektrik direğine geçti.
Adam nice. Adam nice'ye gidecek bak şimdi izleyin.
Mavi arkası bence şu an o.
Yok yok, elektrik direğinde.
Helal oğlum.
Gel lan.
Bak ben tek atamasaydım alamazdı.
Hannibal. Al sana bal.
Bomba imha edildi.
Bu korku filmi değil mi lan hani ben?
Zula kazandı.
He?
He, insan yiyordu.
Pislik canavar.
Bomba bölgelerini koru.
Canavar canavar.
Canavar oturmuş.
Niye bu oyun elektrik yapmıyor? Hiç kaybetmiyor.
Ne oldu Bahadır?
Bahadır abi. Bahadır abi kaçma kaçma.
İnfomu aldı ben biliyorum ya. Traktör arkası. Beni vurdu kaçıyor. Soytarı. Helal oğlum. Bak onun üstüne bas abi. Sniper o. Alt tünel.
Abi kırıktan kırık girdi adam.
Alt tünel.
Nerede?
Mal adamın içinden beni vurdu.
B'de.
B girdi ya. Ya nasıl midden geliyor B'ye giriyor adam ya.
Bomba kuruldu.
As.
Gladio kazandı.
Hadi be.
Ne yap?
Duygular.
Ay ay.
Ne yaptım be yatalak ya.
Buna bir yastık verin ya. Uyusun amına.
Oğlum millet öyle pompalar çıkardı.
Bombayı kur ve patlat.
Yeni yıla mı girdik?
Evet arkadaşlar. Şimdi
Burada 3 dakika var.
oyun nedir? Nasıl kazanılır? Şu arkadaşlar bir öğretelim.
Sanki B'ye geçmedi ya.
Bir bey geçti gördüm ben.
B1 B1 B1.
Ha.
Çocuklara geç.
Ona da şöyle bir bomba atalım. Oha! 30 canım var.
B.
Ya tövbe yarabbim ya. Smoke atacağım zaman herif çıktı ya. Mid.
Ne oluyor lan? Baki arkamdan niye bıçak sallıyorsun ya?
Adama bak ya.
Ödüm patlattın ya.
Kısa.
Short short. Geçti ninja tarafı.
Kaç oradan. Sistem faydalan. Kaç oradan bak. Uzun da geliyor.
Tek yemedim.
Kanka B boş. Mid var. Hadi be.
Oha! Mermi
Hadi be.
Lan!
içinden geçti.
Ne içine geçmiş? Sıkmadı ki içinden geçsin.
Oğlum mouse basmadı ki.
Gladio kazandı.
Vay avradını ya.
Da mermi içinden geçti.
Eyvah. Eyvah.
Ya cross adamın üstüne silah sıktı ya.
Bombayı kur ve patlat.
Videoda abi orayı duraklatsana.
Mid'den keklik avına çıkalım.
Adamın tam böyle ağzının alt diş vermez.
Mid'den keklik avı.
Ki be.
Vay arkadaş ya.
Long yakın, long yakın.
Kanka kısa bomba yedi, bir de mid var, bomba attı bana. Lanet.
Long geldi.
Long geliyor da bana nasıl çıkıyor senin önünden ya?
Ne bileyim abi çok hızlı geldi. Nereye düştü?
Aa vuramadım mal gibi adamı ya.
Ya
Asayt bak.
Wow.
herif shift'le bizim base'e geldi.
Gladio kazandı.
Abi artık maçı alan.
Bombayı kur ve patlat.
Ben bu arada niye video açıkken adam bulamıyorum ya?
Öl öl yavaş sık Fatih yavaş sık. Bütün mermileri boşalttınız oğlum. Ulan bizimki arkadaşa gitti var ya, yoksa ben de patlatırdım şimdi.
Beyler L var. Bir tane de B var. Oynasanız artık. Bak bak L'ye dikkat et Aykut.
L bomba yemedi.
Tamam yok.
Long'dan çok iyi. Pit pit. Öldü.
Adam B'de. Tek yemedi.
Bomba kuruldu.
Tek yemedi, canı bir. Bıçağı var onun. Sol atarsınız onu. Öldü.
Zula kazandı.
Bravo beyler.
Kaza kurşunu indi.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye gideceğim, saysanıza.
Bravo. Bravo beyler.
Bir. Alt tünel girdi herhalde.
Bir abi.
Yok bir.
Tamam öldü. B1 el topu.
Lan tünel var.
Ah.
Gir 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 Yiğit gir gir gir.
Yiğit abi gir abi gir abi.
İki tane City, bir öldü. O da öldü.
Helal oğlum.
Kısa adam.
Short.
Kısa.
Atladı. Mid geliyor.
Bombaya bak ya.
Aykut'un attığı bombaya bak.
Hadi biri kursa. Abi tünel girebilir.
Kısa da hala.
Kapı arkasına pussun.
Kısa da hala.
Midde kapı arkası kapı arkası kapı arkası.
Bomba kuruldu.
Canı az lan. Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah. Oğlum bu Zula çok acayip oyun ya.
Bombayı kur ve patlat.
Mesela.
Günaydın abi.
Diğer oyunlarda betondan adam vuruyoruz mesela, mermi geçiyor.
300 aynı
Bunda tahtadan mermi geçiyor.
2B git.
Kanka geçen gün perdeden adam vuramadım.
İnanılmaz bir oyun ya.
Baki çekil ben bakayım. Baki.
A2 plant ve bir L attı bir. Helal oğlum. Bir L attı biri.
Ya vuramadım onu da ya.
Sarı kutu, sarı kutu.
La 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 la. L'ye geç. Yanlış bomba yanlış.
Helal oğlum.
Baki kısa başı geldi.
Adam çekirge ya.
Bak, arkan geliyor.
Uzun geliyor abi bak.
Yanlış yere attın kendini.
Arkan yakın var galiba. Helal oğlum. Helal oğlum.
Lan vallahi sıktım.
Gladio kazandı.
Sıktım da
Akka.
Adamın yanına sıktın oğlum.
adama değil. Adamın yanına.
Ah.
Bombayı kur ve patlat.
Bir MPT oynayalım.
Uzuna gidiyorum seri. Sinibim.
O kapıda.
Sağ.
Uzun uzun uzun. Bak.
B düşürdüm.
Oha.
B dönün. B düşürdüm.
Uy. Gene patlattı lan.
Bomba kuruldu.
Bahadır.
He.
Bizim burada bir tane adamda bir silah var. Küçücük özel yapım bir pompalı gibi bir şey.
İkisi de
Bir mermi sıkıyor, balkonlar sallanıyor.
Hı.
Zula kazandı.
Bir tane daha sıktı patlattı, şimdi deprem oluyor amına.
Kanka şikayet et.
Bombayı kur ve patlat.
Kolluk kuvvetlerine şikayet et.
Yok lan ne şikayet edeceğim adamı?
Adam
Felaket bir şey ya.
O zaman yanına git bir turda ben atayım mı abi de.
short açıldı yerde. Oho.
Oha ya.
Böyle alın.
Kanka biri mermi biri alt tünel.
Biri alt tünel geliyor. Diğeri de short falan. Pardon short.
Üh.
2 kişi. 3 kişi.
Kanka o da City'de City'de.
Duydum. Ah be.
Gladio kazandı.
Helal helal.
Eyvallah.
Helal kanka güzeldi.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
Fatih uzun açsana bana be.
Şimdi bir ama gideyim açalım bakalım.
AK AFK. B yaralı bir tane vurdum.
L'ye kaçtı ya, vuramadım. Oha.
Ya B site'de atıyor herif ya.
Yeter.
Nasıl göremedim ben onu ya.
30 canım var ya, ne biçim vurdum.
Info.
Aa site.
İki tane B var.
Kalabalık. Kısadan yesen alırsın.
Doğru geçti.
İki tane B var. Bum.
Nasıl alsak nasıl?
Kahrol düşman, al sana bombe.
Kısaya geç diyorum ya. Bir tane L'de var. Biri kısa tarafına geçti.
Abi biri arka gesine bakıcı.
Bak.
Ocağınızı söndürür oğlum.
Dur bir dakika bir dakika geliyorum ben.
Ay. O ne lan?
Adam pompalıyla vuramadı beni.
A site kısa, A site kısa.
<laughs>
100 yılın şansını kullandı hadi.
Sorma.
A site bir de kısa var. Kırmızı kutu arkasında Yiğit. Ha gördüm.
Aga be.
Hannibal, ver onlara bir bal.
Baki.
Lan bu arada mutlu yıllar ha hepinize. 12
Evet.
Eyvallah kardeşim.
olmuş.
Senin de. Yeni
Yılın ilk şansını kullandım demin.
Allah mutlu, mutlu, huzurlu yıllar nasip etsin.
yılınızın sağlıklı, huzurlu ve mutlu geçmesi dileğiyle
Amin inşallah.
Hepimiz abi inşallah.
bu videoyu izleyen arkadaşlarım da aynı şekilde yeni yılınız mutlu, huzurlu ve sağlıklı geçer.
Evet. Allah belası versin. Koronasız bir hayat inşallah.
İnşallah.
Oğlum demin neredeydi ya? Bir gazetede okudum. Adam 16. yüzyılda diyor ki
Güzel olmaz mı?
Bombayı kur ve patlat.
Bir de onu yaşayalım.
Abi hadi o zaman şunu da alalım.
maç bitsin de gruba
B1 gitti gördüm. İkinciyi bilmiyorum.
Hadi alalım.
Bu arada A 9-8 olmuş.
Hadi.
Asa dölü gir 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 gir.
Kısadan giriyordum. Giremedim bak.
Asa dölü gir. Abi bir can bir can ninja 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 ninja.
Az, ninja, ninja, ninja. Ya bu kör ya.
Bekle bombam var ona. Bekle bombam var ona. Hadi be.
Uçar belki. Uçmadı. Tabancayla alır kaybı.
L var, L var.
Öldü öldü öldü.
Sıktım. Ne ölmesin be, öldü mü?
Kitin var.
Şey geldi, short geldi. Short short short, son adam short, son adam short.
Helal.
Geçti.
Zıpladı. Helal oğlum.
Helal.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Bugün de yargı attık. Bugün de kulak kestik. Bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler. Hepinize tekrar tekrar iyi seneler.
Happy birthday.